Arkadaşlar, bugün bir şey tarifi yapacağız. Çünkü bir şey yapacağız.
Bir şey değil bir tanem, bir şey.
Acı bir şey yapacağız. Çünkü çok acıktık. Hadi bakalım.
Malzemeleri bizimle paylaşır mısın Nilcim?
Yoğurt, bir kase yağ, bir su bardağı su. Hadi bakalım başlayalım. Bir yapımın adı yumurta. Hadi bakalım paylaşalım.
Evet, bir adet de yumurta. Yavaş, dikkatli. Buraya bak. Evet. Bunu koyduk. Şu an ne döktün içine?
Yoğurt. Şimdi yağ.
Evet. Sıvı yağ da sıra. Evet anneciğim. Onu da alayım. Şimdi ne ilave ediyorsun?
Şu.
Suyumuz. Evet.
Şimdi kaşık yapacağız.
Çırpıcım burada bir tane. Dikkatli bir şekilde çırpıyoruz. Veda edelim istersen, sonra unumuzu katalım. Hadi veda edelim anneciğim videoya.
Yorumları yazın, görüşmek üzere. Ay, elim bulaştı.
<laughs> Bir şey olmaz, yıkarız. Vedanı yap sen.
Anne elimi
Vedanı yap, tamam ama vedanı yap, sonra elini yıkayalım.
yorumları yazın, görüşmek üzere. Bay bay.